Televizyona çıkıp boya küpü halini aldığında mı bir şey olduğunu zannediyorsun sen? He?
Yiğit, senin Kerem Sancaktar'la bir derdin mi var? Yani adam öyle züppe gibi...
Bak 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 ya. Bir yemeğe çıktın tanıdın adamı öyle mi? Bir bakışta anladın herifi, seceresini çözdün. Nasıl bir dünyaya sokuyorsun kendini görmüyor musun? İş yapmak için inat ettiğin sürece başına böyle şeyler gelmeye devam edecek senin. İclal, hazırlan, yarın sabah erkenden çıkacağız.
Nereye? Gidecek miyiz tatile?
Evet. Kesinlikle gidiyoruz hem de.
Gidemezsin. İclal'le tatile gidemezsin.
Hı. Biri hava alacağım, soğutmam dedi. Biri geldim geldim dedi. Hani hiçbiri yok. Bak bak yedik bitti yemek.
Ya bırak aç kalsınlar ya.
Elmas! Bak cevap da vermiyor. Bir damlacık kaldı zaten. Ben ye dedikçe inadına zayıflıyor bu kız. Oğlum, hadi şu ablana bir dürtü ver, beni çıkarma yukarı hadi.
Anacığım açlıktan ölecek hali yok ya. Bırak yemiyorsa yemesin.
Sen sus lan. Ancak car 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 konuşun. Ne demek yemezse yemesin. Çık çağır ablanı gelsin.
Hadi oğlum, hadi benim yavrum.
Aman ablam aç kalmasın aman.
Yürü lan. Anası kılıklı.
Şuradan hiç şüphe çekmeden bir çağırsam. Sen o zaman altı araba çekmek nasıl olurmuş gör bak Nur Hanım. Evet. Şu videodan da bir kurtulalım.
Abla.
Sen var ya sen.